Herkese selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir süredir Logitech G29 kullanıyorum ve Logitech G29 için hem ETS hem de Assetto Corsa için ayar videolarını zamanında yapmıştım. Bugün ise arkadaşlar bambaşka bir oyunla, yani BeamNG Drive'ın ayar videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere en başından sonuna BeamNG Drive için Logitech G29 en iyi şekilde nasıl optimize edilir, oyunda maksimum performansı nasıl alırsınız, Logitech G29 için BeamNG Drive'ın en iyi ayarları nasıldır, bunları göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere artık yani 3-4 tane videoda çektim, her seferinde diyorum bunun için en büyük ihtiyacımız Logitech G Hub uygulaması. Zaten bu uygulamayı kurmazsanız ne Logitech G29'u ne 923'ü ne de 920'yi, yani Logitech'in herhangi bir direksiyon setini bilgisayarınıza da tanıtamazsınız, oyunlarınıza da tanıtamazsınız. O yüzden zaten en büyük ana maddemiz bu uygulama. Bu uygulamayı kuruyoruz. Daha sonrasında zaten siz USB'den taktığınız zaman uygulama otomatik olarak sizin direksiyonunuzu tanıyor arkadaşlar. Sonra buraya tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, uygulamayı açtıktan sonra şimdi burada arkadaşlar öncelikle bir duyarlılık kısmı var. Duyarlılık kısmını benim size tavsiyem bu 50'de de olur ama 60'a doğru falan da çekebilirsiniz. Fakat 50-60 aralığının dışarısına götürmeyin arkadaşlar. Yani çok duyarlı yaparsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çok duyarsız yaparsanız da yine sıkıntı yaşarsınız. Çok duyarsız yaparsanız dönüşlerinizi algılamayabilir. Çok duyarlı yaparsanız da bazen arkadaşlar aşırı hassas olduğu zaman hatalar verebiliyor. Daha sonrasında çalışma aralığı kısmını ben hep 900'de tutuyorum. Yani aslında bu 900 meselesini de neden gösteriyorum? Zaten temel olarak 900 dereceyle çalışan bir direksiyon. Siz bunu sadece ne zaman düşürebilirsiniz? Drift atacaksanız arkadaşlar eğer bunu 600'de kullanabilirsiniz. Yani çünkü genel olarak çok fazla uğraşmadan drift atmak isteyenler bu yöntemi kullanıyor arkadaşlar. Ki zaten Assetto Corsa videosunda da bunu bahsetmiştim. Ama onun haricinde eğer öyle çok drift meraklısı falan değilseniz, dümdüz sürecekseniz tabii ki de 900 derecede kullanmanız en sağlıklısı. Daha sonrasında arkadaşlar burada yay merkezleme gücü var. Bu da arkadaşlar sizin bu direksiyonu tutarken hani şu sertlik dediğimiz kısım var ya, özellikle yorumlarda çok fazla gördüğüm için birazcık bunun üstüne değinmek istiyorum. Mesela adam geliyor, bu direksiyonu takıyor, masasına oturtuyor falan. Daha sonrasında direksiyonu daha fişe takmamış oluyor veya fişe taksa bile uygulamasını kurmamış oluyor. Ya diyor ki bu direksiyon çok kazık gibi, ya da diyor ki ya ben bu direksiyona ne yaparsam yapayım işte öyle kafasına göre hareket ediyor, bana hiç geri tepki vermiyor diyor. Aslında arkadaşlar bu durumun tamamen sebebi yay merkezleme gücü. Siz bunu çok fazla bence abartmamalısınız. Eğer birazcık sert seviyorsanız maksimum arkadaşlar 20'de falan kullanabilirsiniz. Ama böyle birazcık daha benim gibi yumuşak sevenlerdenseniz 14 falan size gayet ideal olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu 14, 15, 16 bu bantlarda kullanıyorum ama birazcık daha sertlik istiyorsanız işte 20'ye çekebilirsiniz. Hadi bilemediniz arkadaşlar maksimum 25'e. Çünkü daha fazlasına çekerseniz hem direksiyona zarar verirsiniz hem de gereksiz yorulursunuz arkadaşlar. Bu da çok da sağlıklı değil. Evet arkadaşlar, şimdi buradan pedallar kısmına da geleceğiz tabii ki de. Pedallar kısmında da arkadaşlar ben genel olarak zaten burada bildiğiniz üzere soldan sağa burada da yazıyor. Debriyaj, fren, gaz. En soldakini yani debriyajı %59 hassasiyette kullanıyorum arkadaşlar. Duyarlılığını %59'a getiriyorum. Çünkü debriyaj Genel olarak bu 3 pedal arasında sertlikte orta seviye sertliğe sahip ve orta seviye sertliğe sahip olmasından da yola çıkarak ben bunu 59'da arkadaşlar gayet verim aldığımı söyleyebilirim. Zaten şu anda mesela görmüş olduğunuz üzere debriyajı ayağımla basıyorum. 59 beni gayet idare ediyor. Frende de arkadaşlar 65'e ben bilerek aldım. Zaten fren pedalı bildiğiniz üzere arabalardaki en sert pedal olur. Hem arabalarda hem de bu direksiyon setinde de zaten tasarım olarak en sert bu tasarlanmış. O yüzden arkadaşlar bunun duyarlılığını biraz daha arttırırsanız, özellikle debriyaja göre biraz daha fazla duyarlı olursa hem gereksiz çok fazla güç uygulamak zorunda kalmazsınız hem de birazcık daha kolaylık olur arkadaşlar. Gaz pedalı kısmında ise ben 67'de kullanıyorum. Evet, 67 birazcık gereksiz. Aslında bu 67'nin de bir hikayesi var. Yani ben bu 67'yi özellikle bazen drift falan sevdiğim için 67'lere kadar çekiyorum. Çünkü hani orada böyle bir anda anlık gaz ver, anlık gaz çek veya ben bazen saatlerce kullanıyorum arkadaşlar. Böyle bilgisayarın başına geçip 3-4 saat falan araba sürüyorum ve 3-4 saat araba sürdüğünüzde de öyle duyarlılığı çok düşük olunca da hani sonuna kadar bas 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 çek bas çek, ayaklarınız gereksiz yoruluyor. O yüzden arkadaşlar bunu tavsiyem 60'larda falan kullanmanız ama kesinlikle bence fren duyarlılığı kısmında 65'i, yani şu ikisini benim kullandığım gibi kullanabilirsiniz. Evet, ben gaz pedalını birazcık fazla gereksiz kullanıyorum ama bunu da 60 falan yaparsanız arkadaşlar sizi üzmeyecektir. Evet arkadaşlar, Logitech G Hub uygulamasında genel olarak ayarlarda göstereceklerim bu şekildeydi. Şimdi bir oyuna geçelim. Oyun üzerinden detaylı olarak anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriş yaptık. Buradan da yapılacak ayarları sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Oyunu açtığımız zaman direkt ana ekrandan Options kısmına geliyorsunuz. Daha sonrasında buradan zaten tabii ki de Controls'e tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere Hardware var. Yani donanım kısmı var arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman şu an sizin burada arkadaşlar 3 tane şeyi görüyor olması lazım. Bunlar ne? Bir tane sizin yerleşik olarak bilgisayarınıza takmış olduğunuz klavye, bir tanesi mevcutta kullandığınız mouse, bir tanesi de arkadaşlar bu Logitech'in G29 direksiyon seti arkadaşlar. Bunların üçünün burada gözüküyor olması lazım. Eğer bunlar burada gözükmüyorsa arkadaşlar kesinlikle G-Hub üzerindeki uygulamaların kurulumunda veya bilgisayarınıza bağlamada bir hata yapmışsınız demektir arkadaşlar. Daha sonrasında tabii ki de bunların kurulu olması yetmiyor. Mesela arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere direksiyon şu an tam ortada. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Burada X axis yazıyor ya arkadaşlar. Şuradaki kısmı ben şöyle çevirdiğim zaman görmüş olduğunuz üzere orası da dönüyor. Ve en maksimum kenara getirdiğim zaman burası maksimum olmuş oluyor. Daha sonrasında tam tersine de çevirdiğim zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burası bu şekilde hareket etmesi gerekiyor. Bu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tekrardan bunu orta konumuna alalım. Daha sonrasında arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burada yine belirli başlı şeyler var. Mesela ben şu an birazcık gaza basıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Y akis azalıyor. Veya mesela şu an frene basıyorum arkadaşlar. Frene basınca da görmüş olduğunuz üzere RZ azalıyor. Ve burada yine debriyajı ayağınıza da bastığınız zaman arkadaşlar bu slider kısmı azalıp artacak. Yani bunlar bu şekilde oluyorsa dediğim gibi uygulama sorunsuz bir şekilde görmüştür arkadaşlar. Daha sonrasında buradan emin olduktan sonra şimdi bu binding kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar atamaları yapacağız. Buradan önce Vehicle'a tıklıyoruz. Araçla ilgili olarak zaten burada arkadaşlar brake dediği kısım Kısımda şu RZ akis dedik ya, hani demin beraber bakmıştık. Burada arkadaşlar sizin yine fren pedalınız olması lazım. Diyelim ki burada fren pedalınız yok. Aynı şekilde burada throttle yazan kısımda da arkadaşlar gaz pedalınız olması lazım. Diyelim ki yok arkadaşlar, buna tıklarsınız. Daha sonrasında bakın görmüş olduğunuz üzere buraya bir tıklama işareti çıkıyor. Bunun üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Daha sonrasında buradan mesela yine frene basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere ben de yine bastım. Bastığınız zaman yine burada zaten RZ akis yoksa, yani başka bir şey varsa da bu şekilde arkadaşlar bunu buraya yerleştirebiliyorsunuz. Daha sonrasında buradan uygulaya tıklayarak arkadaşlar bu şekilde pedal atamalarınızı yapabilirsiniz. Zaten hani dediğim gibi gaz pedalı da aynı şekilde. Bunlarla ilgili olarak arkadaşlar çok diyebileceğim bir şey yok. Burada görmüş olduğunuz üzere clutch var. Yani clutch da ne demek? Debriyaj arkadaşlar. Debriyaj için de dediğim gibi yine burada slider diyor. Yani ben de doğru olarak görmüş. Fakat siz de görmemişse arkadaşlar buradan atamaları yapabilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar burada el freni var. Yani bu el freni meselesinde işte şunu atayım bunu atayım demeyeceğim. Bunlar mesela bende default olarak bu şekilde gelmişti arkadaşlar. Bu shift up dediği ne demek? Mesela siz de eğer benim gibi direksiyon setini yanında vitessiz satın almışsanız şöyle elimde de göstereyim arkadaşlar. Bu buton 4 oluyor. Şuradaki görmüş olduğunuz bu kulakçık. Yani şöyle tık yaptığınız zaman buton 4'ten bir tane sinyal gitmiş oluyor. O da arkadaşlar sizin vitesi arttırmanızı sağlıyor. Bir diğer tarafındaki kulakçık ise arkadaşlar buton 5 oluyor ve bu da tabii ki de buradan da görmüş olduğunuz üzere vitesi düşürmenizi sağlıyor arkadaşlar. Onların haricinde zaten burada hani birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites, dördüncü vites ve beşinci vites, bir de altıncı vites diye toplam 6 adet atamada otomatik olarak yapılmış. Bunlar da buton 12, 13, 14, 15, 16 ve 17 diyor arkadaşlar. Bu buton 12, 13, 14, 15, 16, 17 nedir? Aslında bunlar arkadaşlar eğer siz bu direksiyon setinin kendiyle uyumlu olan vites kutusunu alırsanız arkadaşlar onların üzerindeki butonları temsil ediyor. Orada 12'den 17'ye numara her biri aslında birer adet vitese tanımlanmış durumda arkadaşlar. Bunları da bu şekilde halledebilirsiniz. Bunları yine arkadaşlar geçiyorum. Dediğim gibi bunlar birazcık da kendinizin zaten zamanla alışacağı şeyler arkadaşlar. Burada hani kafanıza yatmayan bir şey olur. Mesela burada illaki şöyle bir altın kural yok. Atıyorum sizde vites de vardır. O zaman vites de varsa ve siz de istiyorsanız ki işte ben buradan vites arttırıp düşürmeyeyim. O zaman arkadaşlar buna sağ sinyal vermeyi, buna da sola sinyal vermeyi koyarsınız. Bunları da bu şekilde farklı olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben şu anda mevcutta bir vites satın almadığım için, yani bu kulakçıklardan kullandığım için doğal olarak sağa sola sinyal vermeyi buradaki yuvarlak ve kare tuşlarıyla yapıyorum arkadaşlar. Yani bunlar tamamen sizin keyfinize kalmış şeyler. Bunlar arkadaşlar şöyle hızlıca size göstermek istiyorum burada benim hangilerini kullandığımı. Burada yine general kısmından da işte arkadaşlar pause tuşu vesaire burada yine bulunuyor. Ben bunları arkadaşlar bu şekilde kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir diğer mevzumuza, yani force feedback kısmına gelelim. Force feedback'e tıklıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere X axis diyor. Zaten bu da ne demekti? Demin de görmüş olduğunuz üzere vitesin bu ekseni arkadaşlar. Bunun üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman görmüş olduğunuz üzere burada belirli şeyler çıkıyor ve yine görmüş olduğunuz üzere ben bunu bu şekilde çevirdikçe arkadaşlar burada bu yerini hareket ettiriyor. Zaten bu şekilde de hani kayma olup olmadığını da görebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar buradan force feedback'i aktifleştirebiliyorsunuz. Buradan ters çevirebiliyorsunuz. Onların haricinde arkadaşlar ben güç olarak 37'de kullanıyorum. Burada yine işte dayanıklılığını vesairesini de görmüş olduğunuz bu ayarlarda kullanıyorum. Ben bunların üzerine aşırı fazla dokunmadım. Sadece ufak tefek ayarlar yaptım. Yani siz de arkadaşlar bunu birazcık benimkinden bakarak birazcık da deney yanıla zamanla öğreneceksiniz. Evet arkadaşlar şimdi genel olarak bu şekildeydi. Hadi bir de bir oyun Açalım. Buradan mesela Utah'ta Auto Repair Zone kısmına tıklamak istiyorum. Mesela buraya spawn olalım arkadaşlar. Bu daha sonrasında bakalım direksiyon setimiz nasıl oluyor. Birazcık tepkilerini falan da canlı performansta görelim arkadaşlar. Evet, şimdi rastgele bir araba aldım. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde arkadaşlar anlık olarak senkron olmuş durumda zaten. Bir yandan gaza basıyorum. Şöyle bir yandan da frenliyorum. Yani arkadaşlar atamalarımız sorunsuz çalışıyor. Hatta şuradan da şöyle gerçekçi vites modunu alayım ki görmüş olduğunuz üzere mesela şu an S3'teyiz. S4, S5 arkadaşlar, M5. Buradan kendiniz böyle kafanıza göre arkadaşlar eğer benim gibi atama yaparsanız zaten bu kulakçıklardan da görmüş olduğunuz üzere sorunsuz bir şekilde vitesinizi arttırıp düşürtebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel olarak Logitech C29'da beamng Drive için direksiyon ayarları bu şekildeydi. Bu arada videoyu bitirmeden önce de şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu videoda herhangi bir sponsorluk, ücretli işbirliği vesaire bulunmuyor. Yani sonuçta biz burada bir ticari markanın ürününü tanıtıyoruz. Ve hani yeri geliyor övüyorum vesaire. O yüzden arkadaşlar yasal gereklilikler doğrultusunda ben bu videoya hashtag reklam etiketini koyacağım. Ancak bu videoda herhangi bir sponsorluk bulunmadığı gibi bu direksiyon setini de ben tamamen kendi paramla satın aldım arkadaşlar. O konuda da şeffaflık açısından bilgilendirmek istedim. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşçakalın.